Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray, kadrosunu yıldız isimlerle güçlendirmekte kararlı ve bu kez rotasını Avrupa futbolunun en gelecek vadeden yeteneklerinden birine çevirdi, Christopher Nkunku. Şu anda İngiltere Premier Lig ekiplerinden Chelsea'de forma giyen Fransız forvet, sarı kırmızılı ekibin hücum hattına seviye atlatabilecek ideal oyuncu olarak görülüyor. Galatasaray yönetimi, oyuncuyu ve kulübünü transfer konusunda ikna etmek için resmi bir teklif hazırlığında. Kanatlarda da görev yapabilen Nkunku, Galatasaray teknik heyeti tarafından da oldukça beğeniliyor, Okan Buruk'un oyun sistemine hız ve keskinliğiyle tam uyum sağlayacağı düşünülüyor. Nkunku, zorlu bir sezon geçirmesine rağmen sahada etkisini hissettirmeyi başardı. Tüm kulvarlarda toplam 42 maça çıkan yıldız oyuncu, 14 gol atıp 5'te asist yaptı. Bu istatistikler, onun ne kadar çok yönlü ve karar anlarında etkili bir futbolcu olduğunu gösteriyor. Sadece skorer kimliğiyle değil, aynı zamanda oyunun ofansif organizasyonlarında da aktif rol alması ve nadir görülen taktik zekası ile ön plana çıkıyor. Galatasaray'da, Fransız oyuncunun teknik liderliğe soyunarak hücum hattının bel kemiği olması ve hem Süper Lig'de hem Avrupa'da başarı getirmesi bekleniyor. Galatasaray'ın yoğun ilgisine rağmen, Nkunku'yu İngiltere'den koparmak kolay olmayacak. Chelsea ile devam eden bir sözleşmesi bulunan oyuncunun güncel piyasa değeri Transfermarkt verilerine göre yaklaşık 35 milyon euro civarında. Ancak bugüne kadar kendisi için ödenen toplam bonservis bedeli 80 milyon euroya yaklaşıyor. Bu da, uluslararası alanda ne kadar değerli bir futbolcu olduğunu gözler önüne seriyor. Sarı kırmızılı yönetim, bu tabloyu göz önünde bulundurarak yaratıcı çözümlerle transferi mümkün kılmayı hedefliyor, kiralık artı satın alma opsiyonu ya da taksitli ödeme planı gibi alternatifler değerlendiriliyor. Öte yandan, Nkunku açısından İstanbul'a transfer olmak cazip bir seçenek haline gelebilir. Chelsea'de sakatlıklar ve yoğun rekabet nedeniyle düzenli forma şansı bulamayan oyuncu, Galatasaray'da ilk 11'in vazgeçilmez ismi olabilir. Şampiyonluk hedefiyle kurulan bir takımda lider rol üstlenme fırsatı, Şampiyonlar Ligi gibi vitrin bir organizasyonda boy gösterme şansı ve Türkiye'nin en coşkulu taraftarlarından biri olan Galatasaray tribünlerinin enerjisi, oyuncuyu cezbedebilecek unsurlar arasında yer alıyor. Nkunku'nun olası transferi, hem Galatasaray'da hem de Türk futbolunda büyük bir hareketlilik yaratabilir. Uluslararası tecrübeye ve üst düzey teknik kapasiteye sahip böyle bir oyuncu, sadece takım kalitesini artırmakla kalmaz, aynı zamanda Süper Lig'e Avrupa'nın ilgisini de çeker.
Taraftarlar, bu gelişmeleri büyük bir heyecanla takip ediyor ve resmi açıklamaları sabırsızlıkla bekliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray tarihinin son yıllardaki en sansasyonel hamlelerinden biri olarak kayıtlara geçecek. O zamana kadar görüşmeler gizlilik içinde yürütülse de, kulüp cephesinde oluşan hareketlilik ve kararlılık, Nkunku'nun İstanbul'a gelmesi için her şeyin göze alındığını açıkça gösteriyor. Futbol severler ekran başına. Galatasaray'ın adı bu kez öyle bir yıldızla anılıyor ki, dünya futbolunun gündemi değişebilir. Sarı Kırmızılı ekip, Brezilyalı süperstar Neymar'ı transfer listesine aldı ve taraftarlar arasında heyecan dorukta. Şu anda futbola başladığı kulüp olan Santos'ta forma giyen Neymar için Galatasaray yönetiminin bir ön temas kurduğu ve yıldız oyuncunun Avrupa'ya geri dönme ihtimalini değerlendirdiği iddia ediliyor. Bu gelişme, hem Türkiye'de hem de uluslararası spor basınında büyük yankı uyandırdı. Kariyerinde Barcelona ve PSG gibi dev kulüplerde unutulmaz başarılara imza atan Neymar, yalnızca attığı gollerle değil, büyüleyici oyun tarzıyla da futbol severlerin hafızasına kazındı. 2015'te Barcelona ile kazandığı Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 2017'deki rekor kıran PSG transferi ve FIFA ödüllerindeki finalistlikleri, onun futbol tarihindeki yerini sağlamlaştırdı. Galatasaray'ın bu transferde ne kadar ileri gideceği merak konusu olurken, olası bir anlaşma sadece Süper Lig'e değil, Türk futboluna da tarihi bir ivme kazandırabilir. Taraftarlar nefesini tuttu, gözler artık İstanbul'a çevrildi. Neymar, sahadaki zarif hareketleri, ani hızlanmaları ve rakip savunmaları adeta dans eder gibi geçmesiyle tanınan bir futbol sanatçısıdır. Topla olan uyumu ve dar alandaki çevikliği, onu her an tehlike yaratabilecek bir oyuncu haline getiriyor. Oyunu okuma becerisi, ani yön değiştirmeleri ve birebirdeki üstünlüğü sayesinde hem gol atma hem de asist yapma konusunda etkili olabiliyor. Ayrıca frikiklerdeki ustalığı ve yaratıcı paslarıyla sadece bir forvet değil, aynı zamanda takımının beyni gibi hareket edebilen bir lider profili çiziyor. Neymar'ın bu özgün oyun tarzı, Galatasaray'ın hücum gücünü tamamen farklı bir seviyeye taşıyabilir. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. Neymar, 2022-23 sezonunda Paris Saint-Germain formasıyla sahada adeta bir maestro gibi oynayarak hücum hattının en yaratıcı ismi olmayı başardı. 118 golle kulüp tarihine geçen Brezilyalı yıldız, özellikle Messi ve Mbappe ile olan uyumuyla rakip savunmalara zor anlar yaşattı. 2023 yazında sürpriz bir kararla Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'e transfer olan Neymar, burada geçirdiği kısa sürede sadece 7 maça çıkıp bir gol atabilse de, yaşadığı sakatlıklar performansını sınırladı.
2024-25 sezonunda yeniden Santos'a dönerek form tutma çabası içine giren yıldız oyuncu, çıktığı 9 maçta 3 gol atarak eski günlerine dönüş sinyali verdi. Şimdi ise Galatasaray'ın radarında olan Neymar, sarı kırmızılı formayla Avrupa sahnesine yeniden çıkabilir. Kariyerinin bu noktasında hem tecrübesiyle genç oyunculara liderlik edecek hem de oyunun gidişatını tek başına değiştirebilecek yeteneklere sahip olması, Galatasaray için büyük bir avantaj olabilir. Özellikle UEFA organizasyonlarında tecrübe sahibi bir futbolcuya ihtiyaç duyan Galatasaray, Neymar gibi bir dünya yıldızını kadrosuna katarsa, sadece Süper Lig'de değil, tüm Avrupa'da ses getirecek bir hamleye imza atmış olur. Taraftarların hayalini süsleyen bu transfer gerçekleşirse, Rams Park'ta her maç adeta bir futbol şölenine dönüşebilir. Sevgili Galatasaray taraftarı, Neymar transferi hakkındaki düşünceleriniz neler? Böyle dünya çapında bir yıldızın takımımıza katılması sizce nasıl bir etki yaratır? Sahada sergileyeceği performansla şampiyonluk yarışında ne kadar fark yaratabilir? Sizce Neymar, takımın lideri olarak beklentileri karşılayabilir mi? Yorumlarınızı ve beklentilerinizi bizlerle paylaşarak, bu heyecan verici transfer sürecine ortak olun. Bir yandan da sormak istiyoruz, Neymar'ın fiziksel durumu ve son sezonlardaki performansı göz önüne alındığında, sizce Galatasaray'ın hücum hattına nasıl bir güç katacak? Onun tecrübesi ve yeteneği, özellikle Şampiyonlar Ligi gibi büyük arenalarda takımımızı nasıl ileriye taşıyabilir? Bu transfer gerçekleşirse, sezon boyunca Neymar'dan hangi katkıları bekliyorsunuz? Sizce Galatasaray, bu hamleyle Avrupa'da kalıcı bir güç haline gelebilir mi? Görüşlerinizi merakla bekliyoruz. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.